Merhabalar herkese, ben Full Plise'den Şevval. Bugün size plise perde siparişi verebilmek için nasıl doğru ölçü almanız gerektiğini göstereceğim. Ben ofisimizdeki cam balkon standında ölçü alımını göstereceğim ama siz PVC, alüminyum veya ahşap pencereleriniz için de ölçü alırken aynı standartları kullanabilirsiniz. Bir adet metreniz ve kalem kağıdınızın olması yeterli. Şöyle, bu plise perde yapılacak alan sadece cam kısmı kapsadığı için biz de ölçü alırken sadece cam kısmının ölçüsünü alıyoruz. Buranın ölçüsü 43'e 86. Bu raylı cam, sabit cam değil. Burada da bir tane sabit camımız var. Raylı camlarda aldığınız ölçüyü hiçbir sayı eklemeden veya eksiltmeden direkt bu ölçüyü girerek siparişinizi verebilirsiniz. Ama sabit camlar açılıp kapandığı için açıldığı zaman şuralarında bir pay kalıyor. O yüzden buranın enini ve boyunu ölçtükten sonra eninden yaklaşık 1,5-2 santim eksiltmeniz gerekiyor. Açtığınız zaman şurada perdenin sıkışmaması için. Buranın da ölçüsünü alıyorum. Sadece cam kısmı. Bu da 41 santim, boyu 86 santim. Ölçü alımı böyleydi. Dediğim gibi pencereleriniz, normal pencereleriniz için de aynı şekilde ölçü alabilirsiniz. Bu ölçüleri aldıktan sonra web sitemize girip istediğiniz kumaşın yanındaki alanda en ve boy girerek fiyatları görebilirsiniz ve dilerseniz satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Web sitemizden nasıl ürün alabileceğinizi göstereceğim. Rastgele bir ürüne girdim. Profil rengi seçiyorum. Beyaz, gri, kahve bronz veya antrasit olarak seçebilirsiniz uygun olanı. İlk aldığım raylı cam için ölçüyü girdim. Montaj şeklini vidalı olarak seçtim. Burada tercih size kalmış. Sabit sistem için aldığım ölçümü de giriyorum. Burada yapıştırmalıyı seçeyim. Sepetime ekliyorum. Sepetime ekledikten sonra sepetime gidiyorum. Eklediğim iki ürün var. Ödeme sayfasına gite tıklıyorum. Burada fatura ve teslimat adresi detaylarını gireceğiz. Bunları ayrı ayrı olarak girebilirsiniz. Şirketinize fatura kestirebilirsiniz dilerseniz. Bilgilerimi giriyorum. Dilerseniz web sitemize üye de olabilirsiniz bu kısımdan. Devama tıkladım. Not da girebilirsiniz. Ödemenizi havale veya kredi kartı ile yapabilirsiniz. Sınırsız taksitle beraber 12 aya kadar. Ben banka havalesini seçiyorum. Ve siparişim tamamlandı. Satın aldığınız ürünleri yaklaşık 1 veya 2 iş gününde kargoya teslim ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.